Buzdan duvar. Aa, no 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 no.
Kanka rankın ne?
Nasıl yani?
Taç 4 mü? 3 mü? Nedir?
Kaç? 4.
Taç 4.
Aynen. Heh.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bugün olabilir. Bu sefer olabilir ha. Ama full win. Bak win harici hiçbir şey yok. Frenlemen lazım kendini.
Win demeyelim de puan olarak.
Puan win ama. Win puan veriyor.
Abi win veriyor ya. Evet Ersin abi.
Hadi bakalım. Gelenler
Abi üçlü var abi sağımızda.
var mı? Ha, o varmış.
Var var. Üç kat varmış. Başka yok.
Aa, buraya mı inecekler?
Sağda bir üçlü.
Kanka önleri almamız yok mu ya direkt?
Kanka alırız.
Alırız.
Kanka hemen burayı alalım.
Aa, aldım abi.
Onlar da buraya geliyor zaten.
Evet. Evet. Döndüler mi? Döndüler abi.
Geri döndü abi. Direkt kovalayalım.
Öldü aynen. Hangara gitti. Ama hangarda da adam indi sanki ha. Onlar ölecek yine.
Onların ekibidir ya büyük ihtimal.
Aynen aynılar ya. Aynen. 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 4 kişilerdi zaten. Araç var bu arada Ersin abi. Burada. Mantarın yanında.
Ah be.
Yani güzel silahlar bulursak tepeyi alacağız biliyor musunuz? Onlar tepeye çıkacaklar. Direkt tepeyi aldık mı alırız adamları. Hemen hızlı bir loot yaparsak araç vardı değil mi?
Evet var abi.
Tamam. Mis. Tamam bir 4 kilo alırsak efsane olur.
Oo, Toros'umuz var, çok güzel.
Ben kask yelek okeyim. Silah da tamam. AK buldum. Gidelim mi?
Bizimkiler tamamsa ben tamam abi.
Onlar bu tarafa uğramaz.
Tamam abi.
Burada 2 level yelek var. Yukarı çıkacaklar banko ya.
Kesin abi. O arka tarafları falan tutacaklar.
Hadi gidelim.
Hadi dayak zamanı arkadaşlar. Gidelim.
Dayak zamanı Memo.
Kanka ya düzgün bir silah.
Tamam ya.
Adamlar gitti ha.